6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde ard arda meydana gelen ve 11 ilimizi etkileyen asrın felaketinde 50 binden fazla kardeşimizi kaybettik. Milletçe çok büyük acılar yaşadık. Bütün acılara rağmen millet olarak 7'den 70'e seferber olduk. Yaraları sarmak için canla başla çalıştık. Ancak maalesef dün milletimizin bu kadir şinaslığına halel getirilmiştir. Milletimizin bu kadir şinaslığına halel getiren kimdir? Şehrimiz için utanç verici olarak gördüğümüz bu hareketi maalesef şehrimizin emini olarak gördüğümüz belediye başkanlığımız yapmıştır. Tekirdağ Sivil Toplum Platformu olarak mazlum ve mağdurun kimliğine bakılmaz, dili, dini, ırkı ve siyasi görüşü sorgulanmaz düsturu gereği bugün burada toplanmış bulunmaktayız. 14 Mayıs seçimlerinde deprem bölgelerinde ortaya çıkan sonuçları tartışma konusu yapan zihniyetin provokatif söylemleri sonucu depremzedelere karşı insanlıktan nasibini almamış belli kişi ve kesimler tarafından hakaret içeren paylaşımlar yapılmış, depremzedelerin acıları büyütülmüştür. Bu provokasyonların yapıldığı bir atmosferde maalesef deprem bölgesinden şehrimize barınmak için davet edilerek getirilen depremzedelerin henüz kendilerine bildirilen konaklama süreleri dolmadan belediye tarafından misafir olduğu otellerle sözleşmeleri feshedilerek kardeşlerimiz mağdur edilmiştir. Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrası hemen insanları barınma yerlerinden, tesislerinden çıkarmak siyasi bir kinin yansıması olarak kamuoyuna yansımıştır. Bu iddia doğrudur, yanlıştır. Biz onu bilemeyiz. Ama bildiğimiz bir doğru vardır ki o da bu yapılanın son derece yanlış olduğudur. Böyle bir durumda çaresiz kalan vatandaşlarımızın haklı itirazları maşeri vicdanda yankı bulmuştur. 1878'den beri zorda ve darda kalan mazlumlara kucak açan şehrimizin adını ülke gündemine bu utanç verici hadise ile duyuranları şiddetle kınıyoruz.
Tekirdağ halkı olarak bu kararı gayri insani ve utanç verici bulduğumuzu ifade ederek bu yanlıştan bir an önce dönülmesini ve bizim bu yanlışın karşısında olduğumuzu ilan ediyoruz. Tekirdağlılar olarak depremzede kardeşlerimizi misafir etmekten onur ve şeref duyduğumuzu ifade ediyoruz. Bu zihniyet yönetimini bu gayri insani karardan dolayı depremzede kardeşlerimizden özür dilemeye, mağduriyetlerini gidermeye davet ediyoruz. Bu meşhum kararın arkasında Tekirdağ halkının olmadığını, Tekirdağlıların bu yanlışı tasvip etmediğini ve şehrimizi bu haberlerle anılan bir şehir olmadığını buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Tekirdağ'ı utandıranlar utanmalıdırlar. Koskoca Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ilimizde misafir ettiğimiz sınırlı sayıdaki depremzedeye bakamayacaksa, bakmayacaksa bu utanç verici kararı alenen ilan etmelidir. Bölgede ve ilimizde yardım faaliyetlerine devam eden platformumuzun paydaşları olarak Tekirdağ halkı olarak biz buradayız. Kardeşlerimizin yanındayız. Burada da yanındayız, bölgede de yanındayız. Acılar dinene kadar onların yanındayız. Okullar devam ederken depremzede kardeşlerimizi evsiz, barksız bırakmak, eğitim öğretimin devam ettiği bir süreçte çocuklarımız için de çok büyük haksızlıktır. Hiç kimsenin çocuklarımızı travmatize etmeye, mağdur etmeye hakkı yoktur. Bunları düşünmeyecek kadar insaf ve izandan yoksun belediye yöneticilerinin durumu ilimiz adına kaygı verici ve utanç vericidir.
Kırmızı kart, kırmızı kart göster.
Kıymetli arkadaşlar, şimdi bu utanç verici hadiseyi gerçekleştiren Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ni uyarıyoruz. Düdük çalıyoruz. Ve kırmızı kartı gösteriyoruz. Oyun dışısınız. İstifa edin.
Katkı sağlayanların derhal görevi bırakmalarını istiyoruz. Kim burada imza yazının altında imzası varsa derhal istifa etmelidir. Bu Tekirdağ halkını utanç içerisinde bırakmamalıdır. Katkılarınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekirdağ Sivil Toplum Platformu olarak burada depremzedelerin her an maddi manevi olarak yanında olduğumuzu bildiriyoruz ve siyah çelenkimizi koymaya geçiyoruz.
Yavaş yavaş yavaş. Ya bari bunda yapmayın ya. Bari bunda neyi yasak? Bari bunda yapmayın.
Alma elimizden. Gerek yok. Alma elimizden. Sadece koyacaklar. Arbedeye gerek yok.
Hayır, belediyenin önüne koyacağız.
Kardeşim biz duvara koyacağız, duvara.
Ben benim belediyem burası ya. Burası benim belediyem. Hayır. Benim belediyem. Sen bana yasak diyemezsin. Olmaz.
Hayır.
Onlara bir şey yok.
Yazıklar olsun. Niye var bunda?
Allah Allah.
Kardeşim bizim evimiz.
Bir tane çelenk bırakılıyor.
Alt tarafı siyah çelenk.
Demokratik bir hakkımızdır.
Getirdikleri yardımları da iade edelim.
Arkadaşlar bir de evet bu süreçte bir dakika, bir dakika. Bu süreçte depremzedelere yaptığımız yardımlar haram olsun diyenler var. Evet. Biz orada verdikleri suları bir sembolik olarak iade ediyoruz. Arkadaşlar eğer depremzedelere alacakları olan varsa gelsinler. Tekirdağ Sivil Toplum Platformu burada. Tekirdağlı hayırseverler burada. Depremzedelerden alacağı olanlar buraya gelsinler.
Versinler.
Alsınlar buradan. Tamam arkadaşlar, sessizce dağılalım.
Hadi.